Şimdi ocağıma düştün işte Eylül.
Yaklaşma. Yaklaşma bana yoksa öldürürüm seni.
Tamam kız. Tamam bir sakin ol. Canım sen de hemen sinirleniyorsun. Tamam sakin ol. Bak sana zarar vermeyeceğim. Zaten hiç uğraşamam şimdi seninle öyle hırgür falan filan. Bak yatalak anan aşağıda yatıyor. Sabahtan beri seni bekliyor Eylül. Hadi in de biraz ananla ilgilen. Korkma. Korkma çocuğum. Sana zarar vermeyeceğim. Dokunmayacağım. Hadi. Hadi geç. Korkma kızım geç korkma hadi. İn ananın yanına evladım. Hadi çocuğum hadi.
Hayır, hayır bırak, bırak, bırak beni. Bırak beni, bırak.
Sen kimi tehdit ediyorsun lan? Ha? Sen var ya.
Ya bırak beni, bırak. Bırak. Bırak beni, bırak.
Bırakma.
Bırak anne. Anne yardım et.
Anne sana yardım falan edemez lan.
Bırak beni, bırak.
Bırak şu bıçağı dedim. Sana kurtulamazsın elimden Eylül. Aa! Ah! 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 Ne yaptın lan sen? He? Eylül. Bak bırak o bıçağı. Güzel güzel konuşalım. Canını yakmayacağım. Vallahi billahi. Ne yapacaksın? Katil mi olmak istiyorsun? He? Beni öldürmeden, cesedimi çiğnemeden çıkamazsın lan buradan, duydun mu? Tamam. Tamam hadi kendini düşünmüyorsun. Yatalak ananı da mı düşünmüyorsun kız? He? Büşra ne olacak? Metin ne olacak sen hapse girince? He, onlara kim bakacak? Kendini düşünmüyorsan var onları düşün kız. Tamam. Tamam bak sakin ol. Hiçbir şey yapmayacağım. Tamam güzel güzel konuş. Gel bakalım.
Hayır, hayır, hayır bırak.
Bırak, bırak değil mi? Seni de bırak.
Bırak beni, hayır. Anne! Bırak ne olur bırak.
Bırak.
Bırak beni.
Seni de bırak değil mi? Ha?
Anne! Anne yardım et anne! Bırak beni, bırak!
Allah'ım ne oluyor? Kızıma ne yapıyorsun Kemal?
Dokunma lan!
Bırak beni, bırak! Ya bırak beni! Bırak Allah'ın cezası bırak! Anne! Anne yardım et anne!